Bugün benimle okulda bir gün geçireceksiniz. Duygulandım, emeklerimin karşılığını aldım. Hala sunum yapamadım bu arada. Normalde bugün sunumum var.
Aa, ben dün galiba zehirlendim.
Dostlarım, kombinim böyle oldu. Şunu indirip sunacağım bu arada. Bakın. Şöyle tatlı bir de kolye taktım. Tripodumu da aldım, gidiyorum. Günaydın dostlarım. Yani bana günaydın, size tünaydın, iyi akşamlar bilemiyorum. Hazırlandım, gidiyorum. Normalde bugün sunumum var. Gördüğünüz gibi birazcık süslenmiş olabilirim. Saçlarıma maşalar falan yaptım ama sunumum öğleden sonra... Ay! Bir yandan yürüyüp bir yandan konuşmak astım hastası biri için çok zor. Neyse, yavaş yürüyeyim. Şimdi shuttle'a doğru gidiyorum. Normalde dedim ya öğleden sonra sunum yapacağım ama sabahtan bir tez toplantım var. Ona gidiyorum yani. Güzelce hazırlandım. Bilgisayarımı yanıma aldım. Tripodumu yanıma aldım. Bugün benimle okulda bir gün geçireceksiniz. Hem de stresli bir gün. Yani sunum yapacağım, bence bayağı stresli olur. Aa, gözlüğümü almadım. Aralık ayındayız ama Alanya hala güneşli arkadaşlar. Neyse, ben shuttle'a doğru gideyim de bindiğimde ve okula ulaştığımda size daha çok bilgi veririm böyle. Dostlarım, ben şimdi geldim ama e, muhtemelen herkesin içinde kamerayı yukarı kaldırıp konuşamam. O yüzden gidiyorum sınıfa. <laughs> Ambulans gelmiş, ne oldu? Dostlarım, sizinle daha rahat konuşabilmek için boş bir sınıfa girdim ama her an biri gelebilir. O yüzden hızlı hızlı konuşacağım. Şimdi tez toplantısından çıktım. Saat on iki buçuk oldu. Fehime ve Büşra ile yemek yiyeceğiz. Onlar benden erken çıktı çünkü aynı grupta değiliz tezde. <laughs> Ne kadar gereksiz detaylar verdim. Onlar yemekhanede zaten, ben de yemekhaneye yemek yemeye gidiyorum. Bugün içli köfte varmış. Güzel olabilir. Şimdi e, ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ha, saçım başım her yerim dağılmış. Havada bir sıcak arkadaşlar ve ben çizmeyleyim bugün. Dün ama fırtına kop... Neyse. Neyse. Ben gideyim artık yemekhaneye. Yemek yiyeyim, acıktım. Ay, sunumumu hazırladım. Bekliyorum sıranın bana gelmesini. <laughs> Latte aldık. Bu güzel telefonla konuşuyor. Hala sunum yapamadım bu arada. Artık başım ağrıdığı için kahve aldım. Herkes önüme geçip durdu. Normalde benden daha sonra sunması gerekiyorlar ama hep önüme geçtiler. Öyle ara verdi şimdi. Az sonra tekrar geçeceğiz sınıfa.
Yok yok, sen çek.
Ya niye yahu? Hatıra işte. Bak kız poz veriyor bana. <laughs> Of. Bu arada utandığım için ön kamerayla çekiyorum. Şu an görüntü kalitesi kötü olabilir ama bütün okulun önünde kamerayı ters çeviremem arkadaşlar.
Veya Olabildiğince özet anlatmaya çalışayım. Benim beş yirmi beşin altında ilk çalışma. Arkada insanlar var ama konuşacağım. Dostlar, e, şimdi çıktık dersten. <laughs> Yurda geçiyoruz. Normalde oturacaktık ama sonra vazgeçtik. Yani zaten aynı yurttayız. İstesek birlikte buluşuruz. Şu an arka kameraya çekiyorum, o yüzden hızlı konuşacağım. Sunumumu yaptım ve hoca sunumumu gerçekten çok beğendi. Çok mutluyum. Hatta örnek gösterdi sınıfa, dedi ki mesela Yağmur'unki gibi olabilir. Yağmur'unki çok güzel dedi. <laughs> Duygulandım. Emeklerimin karşılığını aldım. Şu an kapatıyorum ama şu an utanıyorum biraz. Dostlar, shuttle bekliyoruz. Şu an bak arkamda kıraathane var.
Bayağı okey oynuyorlar.
<laughs> Haksız mıyım ama çok benziyor.
Doğru.
Yani üniversitede bunun ne işi var? Hayır.
Üniversite minik kıraathanesi. <laughs>
Gerçekten. Durak şurası. Şimdi shuttle gelene kadar burada bekliyorum. Bu arada aralık olmasına rağmen hava gerçekten çok sıcak. Ben çizmeyle yandım.
Evet, bugün hava çok sıcaktı.
Aynen. Şimdi
Dün dünkü havanın kötülüğü geldi üzerine.
evet, dün de havada fırtına vardı yani.
Buz gibi.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Şey, yurda gidince bir Türk kahvesi içeceğiz birlikte. Ya bizim üniversitede şöyle saçma bir şey var bu arada. Girişten herkes girebiliyor. Hani
Çünkü hemen yan tarafında sanayi var.
aynen. Şurada köy varmış galiba, o yüzden.
Köy de var, evet.
Yani mesela sadece üniversite öğrencileri girebilir diye bir şey yok. Yani yabancılar da giriyor, çıkıyor falan. O yüzden aynen turistler arada bir geliyor ve saçma saçma bir neyse okulumu kötülemeyeyim.
Safari araçları falan geçiyor.
<laughs> Aynen.
Yine de güzel her şey.
Öyle yani. Ne, ah kolum acıdı. Neyse işte shuttle gelsin, sonra zaten indiğimizde tekrar konuşuruz.
Şimdi
Dostlar denize doğru yürüyoruz. Yürüme kararı aldık. Ay burası da işte full araba yani. Düzgün konuşamayacağız muhtemelen. Arabaları beklemeyeyim. Shuttle geçmediği için e, muhtemelen bitti ki zaten adam kafasına göre takılıyor. Biz de dedik ki yürüyelim. Alacak mısın? Sığabilir miyiz?
Şimdi buradan almış gibi yap.
Ha tamam. Aldın mı?
Aldım şu anda.
<laughs> Aa ışık çok güzel bu arada.
Aa, bir dakika aldım.
Evet arkadaşlar hiç e, ben evet taze taze.
Dalından kopardım. <laughs> Geldim.
Aa bende de var hakikaten ondan, ben de kopardım. Bir şey demezler de ne gerek var insanların mandalinasını almaya. Bugün yemekhanede portakal verdiler de <laughs> onu çıkardık hemen.
Yemedik ve
Dostlarım ben şimdi odama geldim. Birazcık soluklanacağım. Zaten yarım saat kırk dakika içinde de kızlarla bahçede bir Türk kahvesi sohbet yapacağız. Sohbet. <laughs> Yani aynen bir Türk kahvesi içeriz. Ee, hava güzel çünkü. Öyle oraları da çekerim. Ay yoruldum ya arkadaşlar, benim bir okul günüm böyle geçiyor işte. Normalde e, biz bütün derslerde sunum yapmıyoruz bu arada. Ama böyle konular bittikten sonra hoca hem bizim öğrenmemiz için işte sonuçta altmış farklı kişi altmış farklı araştırmayı derleyip karşımıza çıkartıyor. Aslında güzel bir şey yapıyoruz.
Ama işte bazen de sıkıcı olabiliyor. O yüzden son haftalar çok fazla insan gelmiyor. Yani sunum yapacaklar geliyor desem daha doğru olur. Ve bazılarının sunumu mesela çok alakasız uzun oluyor. Böyle özensiz oluyor falan. Benim sunumum güzeldi ama benimki çok beğendi. Öyle. Ama not olarak kullanmayacak yani. Sadece artı eksi yapmadıysam puan kırıyor ama e, yaparsam da artı bir puan olmuyor. Sadece böyle sınırda kaldıysan kanaat olarak kullanacakmış. Öyle ya, neyse bir elimi yüzümü yıkayayım, üstümü değiştireyim. E, sonra yine kamerayı açarım. Sabahtan kalan patatesimi aşırı sertleşmiş ama durup durup yiyorum. Bir de sabahtan kalan çayımı içiyorum. İki gün önce bacağımı çarptım ve çorabın altından bile görünüyor. Bakar mısınız? Bu kadar çürük bir bedene sahip olmak bayağı üzücü. Tam şu köşeye çarptım. Ve neden çarptım? Geçen günkü fırtınada bu gerizekalı sandalye bir sağa bir sola gidiyordu. Ben de korktum. Korkunca birazcık ani hareketler yaptım. Ay öyle yani dostlar. Bugünlük galiba bu kadar. Ee, dedim ya size de gidip birazcık kahve içeriz az sonra bahçede. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Bir de bugün yemekhanede balık çıkacakmış galiba. Aa, ben dün galiba zehirlendim <laughs> bu arada. Dün ben tam sıradayken yemek bitti. Tavuk fajita vardı ve şunu kapatayım da. Zaten son anda geldi ama çok güzel görünmüyordu zaten. Ben de gözden çıkarmıştım dışarıdan yiyeceğim diye. Neyse sadece çorba içtim. Dışarıdan yemek söyledim. Tavuk dürüm söyledim. Ve yedikten bir saat sonra böyle sıcak sıcak şey soğuk soğuk <laughs> terlemeler. Ondan sonra baş ağrısı, mide bulantısı başladı. Sonrasında zaten ishal onu takip etti. Yani muhtemelen dün ufak çaplı bir zehirlenmiş olabilirim ama şu an çok iyiyim. Ee, onun dışında bugün de yemekhanede balık çıkacakmış. Ve şu an biz zemin katta olduğumuz için ve yemekhane de zemin katta olduğu için çok kötü kokacak yakında. Belki kokuyordur şu an, bilmiyorum. Daha odaya gelmedi kokusu ama belki bugün de dışarıdan söyleyebilirim yani. Ama bu sefer tavuk dürüm söylemem. Bizim yurt merkeze bayağı uzak olduğu için bütün restoranlar buraya getirmiyor yani. Diyor ki minimum iki yüz elli liralık sipariş vermen gerekiyor falan diyor yani. O yüzden çok bir seçeneğim yok. Muhtemelen e, bugün de çiğ köfte falan yerim diye düşünüyorum. Balık çünkü K Y K'da çok da iyi olmuyor arkadaşlar. En son Sinop'ta okurken bir hamsi çıkmıştı. Hamsiyi o kadar çok yağda kızartmışlardı ki hamsinin eti kalmamıştı artık. Böyle ısırıyordum. Sadece derisi, kılçığı bir de e, akan yağı vardı yani başka hiçbir şey yoktu. Ete dair hiçbir şey yoktu. Hatta uzun bir süre balık yiyememiştim. Neyse ya, ay çok gereksiz ve detay bilgiler verdim size, alakasız. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk defa bir videomu kapatıyorum. <laughs> Bilmiyorum fark ettiniz mi? Okul vlogları hoşunuza gidiyorsa bunu yorumlarda belirtin ki daha fazla bu tarz içerik üreteyim. Okulda biraz utanıyorum ama yine de bu utanmayı aşacağım. Bir sonraki videolar daha iyi olabilir yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.